Yaptığınız e, terörizm değil mi? Çünkü masum insanlar e, rehin aldınız ve hatta o e, eylemde masum insanlar öldü. Bu terörizm değil mi sizce?
Доьлхуш тхо больница чу тхо Буденновск гӀалара хьаяьккхина.
Ben Budennovsk'u bir gün savaşarak ele geçirdim. Dağlara çıksaydık bizi bombalarlardı.
ГӀала хьаяьккхина, гӀала чохь тӀом бина, первый дийнахь тӀом беш, кхо тайм ши кхо бӀе гӀазкхи вахьа виллина гӀала.
Onun için insanları topladım, rehin aldım ve hastaneye girdim. Biz zaten Budennovsk'a değil, Moskova'ya gidiyorduk. Planlarımız değişince kendimizi korumak zorunda kaldık. Onun için de orada durduk. O gün üç yüz Rus askeri öldürdük. Üç helikopter düşürdük.
Долха гӀазкхиша
Onlar bize saldırdıklarında ilk olarak hastaneleri, doğum evlerini, petrol kuyularını vuruyorlardı. Biz zorunlu olduğumuz için hastaneye girdik.
больница
Onlar burada gelip yaşlıları, çoluk çocuğu öldürürlerken dünya neredeydi? Onlara niye terörist demediler?
Главное, Аллах видит.
Bugün bana terörist demeleri umurumda değil.
Там.
Benim ne yaptığımı Allah biliyor.